Okul gerekli mi? Okul önemli mi? Okul olmalı mı? Okul olmalı. Okul gerekli. Okul her zaman vardı ve var olmaya devam etmeli. Bundan çıkamayız zaten. Niye? Çünkü gerçeklik bu. Hayatın içinde, her alanda. Okul bizi var eden. O yüzden olmalı. Zaten bütün sorun da burada. Bu e, sistematiğin içerisine öyle bir girdik ki okulsuzluğu düşünemiyoruz bile. Çünkü e, okulun işlevini gerçekten sorgulamak gerekiyor. Dünya değişiyor, e, çağ değişiyor, teknoloji artıyor, hayat değişiyor. Biz hala çocukları dört duvar arasına sıkıştırıp onlara bir şeyler öğretmeye çalışıyor olmanın sevdası içerisindeyiz. Şu öğretme sevdasından hiç vazgeçmiyoruz. Ee, okul olmalı mı? Okul olmayabilir. Hatta okul olmamalı. Olmamalı. Bir kere zaten bunun adı öğretme sevdası değil, öğrenme yolculuğu. Yani beraber yapılan bir yolculuk ve keyifli bir yolculuk. Sen zaten sisteme böyle bakarsan, yıkma üzerine kurarsan her şeyi, bunun içerisinden çıkamazsın. Çünkü okul keyfin olduğu bir yer. Evet, peki şöyle mi yapalım? Ee, sistemi iyileştirmek için bugüne kadar yapıldığı gibi yamalar mı yapalım bu eğitim sistemine? Yama değil bu. Düzenleme, güncelleme hiç duymadın mı hayatında? Çünkü sistemde çeşitli parçalar var. Yıl değişiyor, çağ değişiyor ve buna ayak uyduruyoruz. Bu kadar basit. Bu iyileştirmedir. Her yerde olan ve her kurumda olan bir şekilde okulda da var. Ve olmaya devam edecek. <laughs> Öyle değil o. Biz o yamalarla zaten bir yere varamıyoruz. Eğitim sisteminde habire bir şey değiştiriyoruz. Yetenek sınavıyla alıyoruz. Hayır, optik formla alıyoruz. S B S'yi değiştiriyoruz, O K S yapıyoruz. Onu değiştiriyoruz, liseye geçiş sistemi, sistemi yapıyoruz. Bir bakan geliyor, bir şeyi değiştiriyor, diğeri geliyor, değiştiriyor. Yani bizim politikalar üstü bir eğitim sistemimiz yok. Belki de şöyle yapalım. Hepsini sil baştan. Ne oldu? Olmaz. Olmaz. Var olan sistem bizi bir yere taşımıyor. Çünkü bir zamanlar e, sanayi devriminde bantta çalışacak kişileri yetiştiren okul, yani sadece okuma yazma öğreten, sadece matematik öğreten okul o işlevini yitirdi. Çünkü bilgi yükleyerek bir yere varmanın bir anlamı yok. Çünkü artık öğrenciler bilgiyi her yerden alıyorlar. E, bir öğretmene ve bir öğretene de ihtiyaçları yok. Ama biz okulları dönüştüremediğimiz için inatla ve inatla aynı sistemi devam ettiriyoruz. Ve zannediyoruz ki doğrusu bu, yapılması gereken bu ve okul miladını çoktan doldurdu. Yani okula ihtiyaç yok. Peki söyler misin bana niye okul olmalı ve okula neden ihtiyaç var? Zevkle söylerim sana niye okul olmalı? Bir kere her şeyi bırak bir tarafa, şu bilgiyi, şu depolamayı, şunu bunu. Bir kere zaten sosyal duygusal hayat için okul olmalı. Çocuklar birbirlerinden öğreniyorlar. Birbirleriyle büyüyorlar. Akran öğrenmesi diye bir şey var ve bu en önemli öğrenme. Kurallar, sınırlar, hayat, yaşam okulda öğreniliyor. <laughs> Evde annenin babanın yanında bekleyerek bir şey öğrenemezsin. Gülme. Okulun içerisindeki yaşantı değerli yaşantı. Çünkü her şey öğretmek, her şey bilgi değil okulda.
Ha, ispatlarsın ama okul eşittir öğrenme demeye başladığın andan itibaren yanılmaya başlıyorsun. Niye? Ee, nasıl mı yanılmaya başlıyorsun? İntegral, türev hatırlıyor musun? Hayır. Permütasyon, kombinasyon hatırlıyor musun? Hayır. Zitvatoruk anlaşmasını hatırlıyor musun? Hayır. Gazleri Mahmut'u hatırlıyor musun? Hayır. Kesirleri hatırlıyor musun? Hayır. Sana boca edildi. Hepsi boca edildi. Ha, sen bir deposun, içine doldurdukça dolduruyorlar, doldurdukça dolduruyorlar ve sonra koşa koşa sınava gidiyorsun, diyorsun, diyorlar ki hadi bunu kus. Ha, bu kadar kustun, demek ki şu bölüme gidebilirsin. Okul bu olmamalı ya. Yani bunun bir anlamı yok. Çünkü aslında okul eşittir öğrenme değil, öğrenme eşittir hayat. Okul hayatı boşaltıyor. Ve hayatın gerçek karşılığı, hayattaki başarının karşılığı okuldaki başarı değil. Bunu yüzyıllardır görüyoruz. Okulsuz başarılı olan binlerce insan var ama biz hala okul diye dayatıyoruz. Niye? Çünkü kalıpların dışına çıkmak çok zor, değil mi? <laughs> Çıkamıyorsun. Yok, çıkıyorum. Çok güzel çıkıyorum. Ben sana var ya bin tane okul sayarım. Bırakalım ya. Şu dört duvarı, şu okulculuğu, şu sınıfları, aynı şekildeki binaları bırakalım. Herkes kendisi öğrenmek istediği gibi öğrensin. O ne güzel hayat ya. Yok öyle bir hayat ya. Gerçeklik var, okul var, üniversiteler var. E, çünkü sistemi seviyorsun. Bir çocuğun kendini keşfetmesine fırsat vermiyorsun. Çocuğun kendi öğrenmesine, ilgisine, merakına önem vermiyorsun. Çünkü elimizde bir şey var. Diyorsun ki ya zaten bütün korkunuz bu, bu biliyor musunuz? Sistemi korumaya çalışmak. Çünkü sistem size bir şey dayatıyor ve dayattığı yolda yürümelisiniz. Çünkü diğerinden korkuyorsunuz. Diğerini kargaşa olarak görüyorsunuz. Bırak. Bırak ya, okul olmasın. Çocuklar kendileri buluşurlar, öğrenirler, sokakta öğrenirler, dışarıda öğrenirler, berberde öğrenirler, her yerde öğrenirler. Çocuğun öğrenmesi için özel bir şey yapmana gerek yok. Bugün kimse kimseye üniversite mezunu musun diye bile sormuyor. İşini iyi yapan kişiler zaten kazanıyorlar. Okul ne öğretiyor? Bir söylesene bana. Ha, sokağa salalım ha çocukları, öyle öğrensinler. Yani öyle sokakta kuaföre gitsinler, öğrensinler. Orada ya bu, bu nasıl bir düşünce ya? Bu nasıl bir zihniyet ya? Bu nasıl yıkıcı bir düşüncedir ya? Okul var ya, o kadar çok şey uyaranla çocukları besliyor ki ve bu muhteşem bir beslenme. Bu harika bir birliktelik. Ne? Gerçek bu. Yaşanan da bu. Onlarca ders, onlarca öğretmen, onlarca uyaran. Hayat okulda öğreniliyor. Dışarıda değil, merak etme. Çünkü orada o derslerin ne öğreneceğine bir başkasının karar vermesi kadar komik bir şey olabilir mi?
Bir şey soracağım ya.
Düşünsene, senin ilgin teknolojiye ama sana birileri diyor ki bir dakika onu öğrenmeyeceksin. Şimdi müzik dersine gideceksin. Sonra birileri diyor ki bir dakika şunu öğreneceksin. Okullar standart bir program hazırlarlar ve bu bir ortalama programdır. Ortalama zekaya ortalama bir program sunarlar ve o zeka o programı almalıdır. Herkese göre. yetmiş milyona göre ortak bir program. Herkesin aynı şeyi alıyor olması ve standarda çekiyor olması Bize bir şey sağlamayacak. Ne ilgiler, ne meraklar, ne heyecanlar, ne de yapmak istediklerin, ne öğreneceğimize kendimizin karar vermediği bir sistem üniversite sona kadar on altı yıl boyunca devam ediyor ya. Bu bir, bu bir, bu bir korku ya. Kabus. Sen kabusu savunuyorsun, farkında mısın? Ya bu nasıl bir düşüncedir ya? Çocuk domatesi merak ediyor, domatesi öğrenmek istiyor. Al sana domates. Sonra ben tekrar domatesi merak ediyorum. Ah, bir daha domates. Ya beş yaşındaki çocuk ne öğreneceğine nasıl karar verecek güzel kardeşim? Tabii ki bir sistem dizayn edecek.
Rasyonel değil ha.
Rasyonel görmüyorsun. Peki, görmediğin şeyle ilgili konuşalım biraz da. Okulda üniforma hakkında ne düşünüyorsun? Rahatlık, kolaylık, iyi ki üniforma var ya.
Neden?
Vallahi anneler de babalar da rahat ediyor. Giydiriyor çocuğunu paşalar gibi. E çünkü marka düşkünlüğü yok. E, ne giyeceğim derdi yok. Bu özenti toplum yok. Vallahi acayip rahatlık. Ben üniformaya bayılıyorum, söyleyeyim sana. Herkesin rahat ettiği bir, bir durum. Ah, ah. Her şeye karşı, buna da karşı arkadaş. Tamam, çok normal bir şey bu zaten. Ee, niye? Tüketim toplumunu besleyelim değil mi? Tüketimle gitsin her şey. Dalga geçme böyle. Çünkü üniformasız bir okul zaten sistem kendini çağırmaya devam ediyor. Niye biliyor musun? Çok seviyorsunuz. Üniformayla gidelim. Tek tip olalım. Ve buna da bahaneler buluyorsunuz. Çünkü niye? Çocuklar e, markalara özenirler. Kimse markaya özenmez. O biz yetişkinlerin zihnindeki bir yapı. Niye? Çünkü herkes eşit olur. Kimse eşit olmaz. Merak etmeyin. Üniforma giydikten sonra ayakkabılar kimin eşit olmadığını zaten söylüyor. Bir çocukları tek tipleştirmek, tek bir şeye yönlendirmeye çalışmak, işte aynı zihniyetin ürünü. Yani sistemi savunmak birazcık böyle bir şey. Ya her gün ne giydireceğimi bilmiyorum çocuğa. Ya işte üniforma hemen çıkarıyorum, giyiyor, çıkıyor. Zaten bütün problem de buradan çıkıyor. Ne giydireceğimi bilmiyorum çocuğa. Bırak da buna çocuk karar versin. Biz çocuğun ne giyeceğine bile biz karar veriyoruz. Ne okuyacağına biz karar veriyoruz. Tabakta neyi yiyeceğine ve ne zaman doyacağına da biz karar veriyoruz. Çünkü zaten onu biz değer olarak görmüyoruz. Yani o demin savunduğun o sistem var ya, sistem başlı başına bir algı. Başka hiçbir şey değil. Doğru mu? <laughs> Değil tabii ki, çünkü sen sistem yıkmak için varsın.
Peki
Başka bir şey değil yani. Ee, hani yirmi birinci yüzyıla girdik. Hayat akıyor. Ee, sanırım senin için teknoloji de çok önemli değil mi? Ya yirmi birinci yüzyılda.
neden önemli teknoloji?
yirmi birinci yüzyıldayız. Teknoloji tabii ki önemli canım. Ne demek önemli değil? Dünya Ay'a gidiyor ya. Biz hala tarlada çiftçilikle mi uğraşalım? Tabii ki çocuklara teknoloji vereceğiz. Bir an evvel yazılım dersleri, kodlama dersleri, bilişim dersleri. Bunları ne kadar çok verirsek çocukları o kadar fazla geliştireceğiz. Düşünsene. Muasır medeniyetler seviyesine ulaşmanın yolu çocukları bir an evvel teknolojiyle buluşturmak. Çünkü gelecek teknoloji, gelecek bilişim çağı.
Heh, tabii çok önemli. Zaten e, beklediğimiz şey de buydu. iPad'i, tabletleri, akıllı telefonları çocukların eline vermek.
Sonra kodlama yaptırmak, yazılım yaptırmak, erken çağda çocukları teknolojiyle buluşturmak. Çocuğun doğası yok. Yani çocuğu doğadan alıyorsunuz, koparıyorsunuz ve teknolojiyi yığıyorsunuz önüne ve diyorsun ki benim çocuğum yazılım mühendisi olacak. iPad'i açabilmek çocuğunun yazılım mühendisi olacağı anlamına gelmiyor. Çocuğun bir doğası var ve çocuk büyür ve o teknolojiyle buluşacağı zaman da ortaokul dönemleridir. Ee, biliyor musun, Amerika'da teknolojinin tam da göbeğindeki birçok okulda çocuklar teknolojiyle buluşmuyorlar liseye kadar. Bunun bir nedeni olsa gerek değil mi? Saçmalık. Sınıf için ne düşünüyorsun? Çocukları bir sınıfa topluyor olmak. Ormanda olmalarından iyidir. Tabii ki sınıfta olacaklar. Çünkü beraber öğrenecekler, beraber paylaşacaklar, beraber öğretecekler, kavga edecekler, barışacaklar, ayrılacaklar. Sınıf bilinci oluşacak. Seversin sınıf bilincini. <laughs> Ne oldu? E çünkü doğrusu bu. Seviye gruplarına ayırıyorsun çocukları. İkinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, yedi, sekiz beğendiremedik paşama. Başka sınıf verelim. <laughs> Canım benim. Dört duvar. Ne çok seviyorsunuz dört duvarı değil mi? Sınıfa girelim. Şeyi merak ediyorum. Ee, neredeyse iş hayatındaki herkes yaşamının bir haftasının çalışma saatlerini ancak iki üç saatini belki de topluluk içerisinde geçiriyorken çalışma hayatı bireyin üzerine kurulu. Yani kendi çalışacağımız zamana kendimiz karar veriyoruz, açıyoruz bilgisayarımızı, kendi toplantılarımızı yapıyoruz. Ama bunun toplulukla olan kısmı en fazla herhalde haftada iki üç saattir. Ne ilginç değil mi? Üniversite sonuna kadar ise sürü psikolojisiyle aynı sınıfta yirmi kişi ortak ders alıyor. Pıt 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 zil çaldı gir içeri, pıt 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 zil çaldı çık dışarı. yirmi kişiyi aynı anda öğreniyor olması bile zaten saçma sapan bir durum. O dört duvara sıkıştırılmış çocuklar ve çerçevesi ve sınırları belli edilmiş çocuklardan yaratıcı çocuklar çıkartmak mümkün değil. Hakikat şeyi merak ediyorum. Sizin sistem yaratıcı çocuğu e, arıyor değil mi? Yaratıcı çocukla işiniz var mı? Nasıl e, buluyorsunuz bunu? Dalga geçme davranışından hoşlanmadım. E, tabii ki buluyoruz. Çünkü sistem zaten müfredatıyla yaratıcılık basamağın sınıfa gir, çık, benim istediğimi al, benim istediğimi yap. Akşamları dişlerini fırçala, dört mevsim var, on iki tane ay var, haftanın yedi tane günü var ama biz yaratıcı çocuk bekliyoruz. Daha çok beklersiniz yaratıcı çocuğu. Bu eğitim sisteminde yaratıcı çocuk çıkartmanız mümkün değil. Madem bu kadar okulu seviyorsun, e, okul ne kazandırıyor sence? Aşk bile kazandırıyor. Ne kazandırıyor? O kadar çok şey kazandırıyor ki. Hayatın içindeki her şey, beden eğitimi, sanat, müzik, spor, bunların hepsi. Yani köydeki bir çocuk hiçbir zaman göremeyeceği dersleri bu sayede görüyor. Şehirdeki bir çocuk köy hayatını tanıyor. Dünyayı tanıyorsun.
Ya okulun kazandırdıklarını saya saya bitiremezsin. Ama sadece aç müfredatı bir bak ya ne kazandırıyor diye. Matematik, fen, sosyal bilgiler, harita okuma. O e, senin kurallar dediğin şey aslında bir nevi boyun eğmek değil mi? Yani otoriteyi dinlemek, otoritenin lafından dışarı çıkmamak, susmak, sorgulamamak, karşı gelmemek. Çünkü biz yıllardır bunu öğreniyoruz. Farklı bir düşünce her zaman biz hayır aldık. Ee, bir şey düşünüyorsun, farklı bir şey. Karşılığında okulda sana şunu söylüyor. Saçmalama. Aklına yaratıcı bir fikir geliyor. <laughs> Yok artık. Ya bizim atasözlerimiz bile böyle. Yeni bir şey bulmayalım, yeni bir şey üretmeyelim ve sorgulamayalım üzerine kurulu. Tek kitap, tek defter, aynı sıra, aynı döngü devam edip duruyor. Ee, ya biraz geriye yaslanalım ve bu döngüden nasıl çıkarız diye beraber düşünelim. Ne dersin buna? Valla düşünmeyelim çünkü senin ortada bir sistemin yok. Sistemi yıkma üzerine düşüncelerin var. Çünkü burada hiçbir yere varamayız. Kural herkes için, disiplin herkes için var. Disiplinin olmadığı bir toplumda neler olabileceğini sen düşün. Ama tabii senin zihniyetin e, olmasıncı, hiçbir şey olmasıncı. Hiçbir şey olmayınca zaten ortada sistemde de bir şey olmayacak. Çocuklar kendilerine göre takılsın.
Ee, şöyle
Şöyle bir durum var. Yeni bir çağdayız ve artık öğrenciler öğretmenlere öğretiyor. İlk kez oluyor bu dünyada. Çünkü artık öğreten değişti. Ee, düşünsene bizim öğrenciliğimizde şu oluyordu. Ee, çocuklar, kuşlar göç ediyorlar. Vık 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 diye. Şimdi çocuklara öğretmenleri göç eden kuşları anlattığında çocuklar dönüyor ve diyor ki öğretmenim G P S takılıyor, onların göç haritası çıkarılıyor. G P S ne evladım? Öğretmen geride kaldı. Bitti o dönem. Ve artık öğrenci öğretmenden çok şey biliyor. Öğrencinin öğretmenden çok şey bildiği bir dönemde evladım gel otur ben sana bir şey öğreteceğim demenin mantığı ve anlamı kalmadı artık. Okulun çocukları zenginleştirdiğini düşünüyor musun zihin olarak?
tabii ki hem de çok fazla. Çünkü o kadar fazla uyaranla, o kadar fazla dersle bir aradalar ki ve birçok öğretmenle çocuklar her şeyden bir şey alıyorlar.
Peki bu kadar çok dersin, bu kadar çok öğretmenin, küçücük beyinlerin mahkum ettiğini düşünmüyor musun? Sana göre küçücük beyinler, onlar kocaman beyinler. Ne kadar çok o kadar iyi. Çocukları ne kadar çok öğretmenle ve ne kadar çok dersle karşılaştırırsak o kadar başarılı çocuklar elde ederiz. Ya benim inancım bu. Çünkü küçük görüyoruz onları. Halbuki onlar hakikaten de verdiğini alıyorlar sünger gibi. Ah değil. Çünkü e, bütünsel bir eğitimle gidiyor olmak da çok daha değerli. Biz çocukların zihnini çok fazla bölüyoruz. Ders ders bölüyoruz. Hatırlasana lisede dışarı çıkıyoruz teneffüse, içeri giriyoruz tak moleküller. Kapatıyoruz kapıyı tak Osmanlı tarihi. Kap- açıyoruz kapıyı fizik. Açıyoruz kapıyı başka bir ders. Onlarca ders, onlarca öğretmen ve bölünen zihinler. Bir alanda uzmanlaşmak ya da bir alanda derinleşmek neredeyse üniversite sona kadar mümkün değil. Çünkü biz ne kadar çok şeyi depolarsak o kadar iyi zannediyoruz. Bir de şöyle düşün.
Bütünsel bir eğitim. Yani anaokulundan itibaren merak sardığın bir şeye, kurbağalar. Kurbağaları incelemeye başlıyorsun. Saatlerce kurbağalar nasıl yürür, nasıl zıplar, yürümez belki de. Ne yapar, nasıl beslenir, hayvanlar ne yaparlar, sürüngenler ne yaparlar? Çocukların merak ettiği, heyecan duydukları alanlarda matematiğin de içinde olması, fenin de içinde olması, her alanın içinde olması. Yani bütünsel bir eğitim çok daha yararlı gözüküyor.
Sence?
Bence değil. Çünkü çocuğun ne öğrenmek isteyeceğini önce vereceksin ki çocuk karar verecek. <laughs> Hiçbir şey vermeden. Peki e, okulculuk ilginç bir yere doğru gidiyor. Örneğin İstanbul'daki özel okul sayısı devlet okulu sayısını geçmiş durumda. Ne düşünüyorsun?
Zenginlik olarak görüyorum. Ne güzel yarışıyorlar. Güzel bir yarış, güzel bir eklektik sistem. Hepsi birbirini zenginleştiriyor. Harika. Bu da içerideki öğrenmeyi daha da güçlü kılacak. Ve zaten devletin payı kalksın direkt e, özel. Hani biz sosyal devlettik. Hani sağlık ve eğitim ücretsizdi ve kaliteliydi ve herkes içindi. E, bu biraz eşitsizliği iyice bozmuyor mu? Çünkü e, bir taraf şanslı. Yani özel okulda çalışanlar da şanslı. Neden şanslı? Çünkü kendi öğretmenini seçiyor, kendi yöneticisini seçiyor ve belki de kendi eğitim anlayışına doğru gidiyor. Ee, ben eğitim yöneticiliği yapıyorum. Şimdi düşünüyorum, devlette eğitim yöneticiliği yapacağım ama kendi öğretmenimi kendim belirleyemeyeceğim. Devlette eğitim yöneticiliği yapacağım ve e, okulun temizliği, okulun çalışanlar için aklıma gelen fikirleri hayata geçiremeyeceğim. Bir tarafta sıkışmış bir taraf var, bir tarafta da sıkışmamış bir yaşantı var. Bu kadar kolay olmamalı gibi geliyor. Bence bir yerde bütünleşmeliler diye düşünüyorum. Ne dersin?
Sence bütünleşmeliler? Senin zihnin sıkışmış canım benim. Hakikaten senin zihnin sıkışmış. Çünkü özel sektöre devrettiğimiz her şey daha da iyi oluyor bu memlekette. Bırakalım, hiç devlet okulu kalmasın. Bütün okullar özel sektör olsun. Her bütçeye göre okul olsun. Herkes istediği okulu açsın. Mis gibi hayat. Ya bırakalım, devlet artık çocuk yetiştirmesin. Bir şey merak ediyorum. Bir e, çocuğu doğaya bıraksak, böyle salsak ormana dört yıl. Bir diğer çocuğu da, ikiz kardeşler olsun bunlar. E, bir diğer çocuğu da okula bıraksak. Desek ki hadi bakalım, sen dört yıl ormanda yaşayacaksın, sen de dört yıl okulda yaşayacaksın. Sence dört yılın sonunda ne olacak? Kim daha çok hayata tutunacak? Okuldaki, emin ol. Çünkü diğeri yaşamayacak zaten çocuğunu. Ya olur mu öyle şey ya? Ya bu sizin bu var ya doğa sevginiz. Ya kardeşim doğa diye yani bırak artık bu doğayı. Doğa, doğa çok da anlam ifade etmiyor artık bizim için.
Peki.
Kalabalık sınıflarda, kalabalık bir eğitim sistemiyle kalabalık bir yaşantıya devam edersek sistemi bozmamış olacağız. Sanırım anladığım bu. Böyle düşünüyorsun.
Oysa e, daha farklı bir eğitim mümkün, arayış mümkün, farklı bakış açıları mümkün ama yeter ki ve yeter ki bir döngünün içerisine girdik ve oradan dışarı çıkıp bakabilmeyi başaralım. Bu her şeyi değiştirmek anlamına gelmiyor ama bir şeylere farklı bakabileceğimizi düşünüyorum. Örneğin merkezi sınavlar. Bırak merkezi sınavları, her üniversite istediği öğrenciyi istediği şekilde istediği gibi alsın. Ama torpil olur. Ama isteyen istediğini seçer diyeceksin muhtemelen. Doğru mu? Tabii ki. <laughs> Yani yine yıkmacısın, yine yok etmecisin.
Ama bu korkularla bir yere gidemiyoruz ki zaten. Yani aynen öyle olur. Bu sefer bir buçuk milyon kişinin beraber girdiği bir sınavda yüz elli tane koltuğa oturmaya çalışan çocukları robot gibi yetiştiriyoruz. Ve bu sistem bütün çocukları yıpratıyor. Düşünsene, liseye geliyorsun, liseye giriş sınavı ve bir buçuk milyon kişi öğrenci giriyor bu sınava ve toplamda bin tane iyi sandalye var ve iyi okul olduğu varsayılan okullar. Oraya girmek için çocuklar bir yarışın içerisindeler. Aslında bir at yarışı misali ve optik formla değerlendirdiğimiz çocuklar geleceğe yönetecekler ve o iyi okullara girecekler. Her şey optik form mu? Başarıdır ya. O çocuklar başarılı olanları, sistem başarılı olanları seçiyor ve başarılı olanları iyi yerlere yerleştiriyor. Bunun kötü tarafı ne? Oh, birisi tembel tembel otursun, tembel tembel dursun ama en iyi yerlere geçsin. Niye? Seçme sistemi olmasın. Bırakalım okul yöneticileri kendi öğretmenlerini seçsin. Bırakalım üniversiteler kendi öğrencilerini kendi istedikleri sınavla istedikleri zaman seçsinler. Biraz serbest bırakalım. E, o korkularımız var ya, ya torpil olur, ya şu olur, ya bu olur. İşte orada biz o kaliteyi artıramıyoruz. Dünyanın sayılı üniversiteleri arasında ne yazık ki Türk üniversite sayısı yok denecek kadar az. İyi lise yok denecek kadar az. Ve bu iyi arayışımızdaki kalitenin düşmesinin nedeni de zaten okulları ayrıştıran bir yapı yok. Okulları ayrıştıran yapı da belki de okulların kendi kalitesini artırabilecek önlemleri almasındaki özerklikten geçecek ama bu merkezi yapı e, özerk sisteme izin vermiyor. Farkında mısın?
Farkındayım da bu diğerinin adı da dağınıklık ve karmaşa ve kaos ve herkesin kafasına göre iş yapıyor.
İşte o korkular zaten bizi engelleyen şey korkular. O korkulara bağlandıkça bir şey yapamıyoruz ki. Oradan biraz sıyrıldığımızda belki çıkabiliriz.
Çıkamazsın. Hiçbir yerden çıkamazsın. İyice yıkarsın.
Mümkün değil mi? Evet, mümkün değil çünkü aynı doğrultuda yürümek mümkün. Aynı bakış açısıyla yürümek mümkün. Bakalım. Bakalım neler olacak.